Fakir erkeği anca annesi sever.
Burna bak. <laughs> Aynen. Git önce burnunu yaptır ablacığım sen.
İlk buluşmamıza beni nereye götürürdün?
Rahat olduğum bir yer.
Mesela örnek.
Sahil olur. O kadar değil ya, o kadar değil. Sahil olur.
Mi? Sahilde ne yapacağız peki?
Sohbet, muhabbet,
Hayır, ne yapsın? Eve mi götürsün ablacığım ya?
manzara izleyerek.
Bu mudur?
Evet.
Biraz para harcasan keşke. Niye sahil?
Neyse.
Çekirdek
İlk tanışma
Hayır, niye sahil diyor? Nereye götürsün ablacığım seni?
ama.
Paris'e mi götürsün tatile seni? Ne yapacak seni Paris'e götürsün?
Azra belki fakirdir. Niye öyle diyorsun?
Canım Fakir olsa bile A V M'ye gitmek bedava.
Fakir misin?
Zeka küpü A V M'ye gitmek bedava diyor ama A V M'de yiyeceği hamburger menüyü hesaba katmıyor herhalde ya da içeceği kahveyi. Çok zeki bir kadın bu. Gerçekten.
A V M'ye de gidebiliriz.
Bedava ama.
Çekirdek çitlemez misin sevdiğinle parkta?
Fakir, fakir erkeği anca annesi sever.
Burna bak. <laughs> Aynen. Git önce burnunu yaptır ablacığım sen.